Bu TikTok'ları izlerken kendinizi çok suçlu hissedeceksiniz. Öncesinde kanala abone olmayı unutma. Oo, bol peynirli bir yemek sunumu. Ne oluyor ya? Adamın peynirini çaldılar. <laughs> Peynir hırsızlığı gerçekleşti ya. Ne de güzel geldi ama oradan öyle böyle uzatıp götürdü onu. Dondurmanın ortasında galiba kocaman bir turşu var ya. Kime vereceksin bunu? O şanssız kişi kim? Bu şakaya maruz kalacak kişiyi çok merak ettim. Acaba ısırınca nasıl bir tat gelmiştir ya? Dondurma ve turşu. Hmm, hiç güzel bir tat değil. Abla pizzayı galiba kızmış yağa koyuyor. Pizzayı kaynatıyor. Aman şey pişiriyor. Kızartıyor işte, her neyse. O kadar saçma bir şey yapıyor ki şu an konuşamadım bile. Kızarmış pizza ne abla? Ay. Nasıl bir şey çıkacak acaba ya ortaya? Yani pizzayı gitsek böyle fritöz gibi bir şeyde kızartsak ne olur? Çok kötü bir şey olur ya. Full yağlı pis bir şey olur. Şuna bak, yağdan kendini bıraktı zaten. Yani pizza diye bir şey <laughs> kalmadı ki. O bayağı ekmek kızartması oldu. Ya şu an var ya, diyabet oldum bak. Şu an tansiyon, kolesterol her şey var videoyu izledikten sonra. Bunun sayesinde param cebimde kaldı gibi bir yazı var. Ha, bu şey ya, büyük içeceklere buz koyuyorlar ya. Hani onu gidip küçük içecek ama buzsuz olarak alırsanız aslında aynı içeceği almış oluyorsunuz. Yani aslında büyük içecek istediğiniz zaman fazla buzlu içecek istemiş oluyorsunuz. Onun yerine küçük içecek ama buzsuz. Birisi gitmiş bir konservenin içerisindeki fasulyeleri saymış ya. Evet, konservenin içerisinde bu kadar fasulye varmış. Artık alın bu bilgiyle ne yaparsanız yapın. Galiba bir içecek hazırlanıyor. Iced bir şey. Tamam, şeker. Biraz daha şeker. Biraz daha şeker. Abi şu an damarlarım tıkandı. Karamel. Biraz daha karamel. <laughs> Biraz daha karamel. Ne kadar daha karamel? Abi şu an var ya bak, daha hiçbir şey koymadın. Ben şeker hastası oldum. Şu video beni şu an şeker hastası etti. Bitmiyor karamel şu an. O bardağın yanından geçsen zaten şekerin bir milyona çıkar. Noodle ve Oreo ve süt ve kaşar peynir. <laughs> O kimdi öyle ya, yedi onları. Nasıl bir tat geldi abi, baksana suratım benim böyle kaldı. Çikolatalı Oreo'lu noodle mı olur hiç? Bu nasıl bir görüntü ya? Abi lavabonun içerisinde neden o kadar makarna var? Acaba makarnaları lavaboda mı pişiriyorlar? Bir. Makarnalar lavaboya mı döküldü? İki. Makarnaları lavaboda mı yıkıyorsunuz? Üç. Ya bir sürü bir saçmalık var ama yani makarnalar lavaboda olmamalıydı. Yengeç A S M R mi? Aa! Adam parmağını yedirttiriyor şu an. Aa! Tırnağın değil mi o senin ya? Yoksa derin mi? Abi nasıl bu kadar sakinsin? Ayağından bir parça kopardı götürdü hayvan ya. Ah! <laughs> İstemiyorum şu an. Kalpli bir yumurta mı yapılacak? Öğrenelim, biz de yaparız. Tamam, sarılar oraya kalp şeklinde. Sonra beyazı köpürtüyorsunuz. Tamam, oraya boya atıyorsunuz içerisine.
Böyle garip bir şey oluyor. Kırmızı olmasaydı iyiydi ya. Çok fazla köpürdü bu. Ne oldu? Böyle saçma sapan bir şey oldu. Yani yumurta yumurtalıktan çıktı. O kadar fazla köpürdü ki hiç yumurta gibi değil. Pasta gibi oldu. Ayrıca da ortada kalp yok. Birkaç sene önce noodle'la tamir vardı ya. Şimdi de böyle garip garip şeylerle tamir var. Abi oraya gitti kabak sıkıştırdı. Ama tutuyor yani, aslında işe de yarıyor. Buradaki deliklere de mesela biber sıkıştırıp yaparsanız yine işe yarıyor. Abi bilmiyorum ya, hani olmaması lazım ama oluyor nedense. <laughs> Bak mesela yaprakla oluyor. Acaba o sürdüğü şey ne yani? Bütün olay o sürdüğü şeyde mi? Her ne olursa olsun kabakla bir şey tamir edilemez. Kabak yenir. Tuvaletimi yaptım, sonra silecektim ve bunu gördüm. Hayır ya. Havlu kağıdı olmamalı. Yani olmaz diye de bir şey yok aslında. Öyle bir kural da yok. Olmaması için bir sebep de yok. Mantıklı da ama olmasın ya. Havlu kağıdı tuvalette olmaz. Hayır. Yani o başka bir yere ait. O oraya ait değil. İnternette bu tarzda yemeklerinizi nasıl sağlıklı hale getirirsiniz diye videolar var. Şuradaki o siyah yerleri yıkayınca bu sağlıklı olacakmış bu dondurma. Tebrik ediyorum. Evet, gerçekten çok sağlıklı oldu. En güzel yeri gitti dondurmanın. Yani onu yemeyeceksen zaten yemene gerek yok. Sen onun yerine git suyu dondur, onu ye buz şeklinde daha iyi. Bunlar galiba pasta gibi bir şey olacak da hiç güzel değil ya. Abi niye böyle suratları var? Hayır. Ya istemiyorum böyle bir şeyin pişmesini görmeyi. Şuna bak, gözleri ağızları fokur diyor ya. Korkunç. Ne olur yeme. Hayır. Aa! <laughs> Hiç güzel değil. Rüyama girecek ya bu. Bu çok çirkin şu an. Abla ye de afiyet olsun da bir daha da olmasın lütfen. Abi neye daldırıyorsun elini ya? Sos muydu o? Tamam, ben de o sosu çok severim de bu kadar sevmem. Takis ve örümcek karamelli. Nasıl ya? Eee, örümcek abla yemeyeceksin değil mi? Karamel, cips ve örümcek. Ay ya, nasıl midem bulandı ya? on yaşında senin teyzen mi öldü? Ne olmuş ki? Ee, sen cenazede TikTok mu çekiyordun? <laughs> Hayır ya. Abi cenazede insan gidip akım çeker mi hiç? Ben ne buldum? Ne buldun abla? Makyaj yapacak galiba. Ee? Abla beyaz mıymış? Bir saniye, bu abla nasıl e, şimdi çıkacak olan bu abla olabilir ya? Makyaj konusu iyice çığırından çıktı. Elinde niye bandaj var? Sakatlık mı var? Ne oluyor ya? Şu an ne izlediğimi anlamıyorum. Hayır. Hayır. <laughs> Elimiz iyi ki böyle tek parmak şeklinde değil ya. Şöyle eliniz olduğunu bir düşünsenize. Yani ne yapabilirsin ki? Bu ne ya? Deri mi bu? Ha yok, çorap. Dünyanın en gerçekçi çorabı değil miydi? Bayağı bacağa benziyor yani. Ben bir an derisini çekiştiriyorlar sandım. Bayağı normal deriye benzeyen çorapmış bu. O ne? Tereyağı mı? Yoksa patates püresi mi? Et var, bir şey var. Sos.
Galiba şimdi bir de kızarıyor şu an. Abi o tereyağı ya. Hayır o çok fazla tereyağı oldu bu. Kolesterol oldum. İmdat. <laughs> Damarlarım tıkanıyor, imdat. Bu kadar yağlı bir şey yemeyin. Silikon maske. Ee, hiç güzel değil. Aa, rahatsızlık verici. Bunu sen aa, evde yaptın. Kendin yaptın. Aa, bunu taksam rahatsız olurum ya. Hayır ne, ne oluyor? Fırına yemek mi bu? Fırına girdi. Bayağı pişirilen bir şey herhalde ya bu. Ee, yıkanıyor falan. Çok garip bir şey ama takmak istemiyorum ya. Hamburger ne kadar güzel, canım çekti ya. Ne bu? bir, beş. Neyin biri neyin beşi? Ha, bu erimiş muma daldırıyor herhalde. on beş. Neden? Sebebi neydi ki abi? Ablanın tırnaklar da neymiş öyle? Abla bu tırnakları taşımak yasal değil bence ya. <laughs> Çünkü şöyle böbreğini söker alırsın adamın, bu ne? Ayrıca da güzel değil, ne bileyim ya. Böyle ayrık falan. Çok bıçak gibi yani. Hoşlanmadım şu an. Türlü var. Bir de ortada köfte mi var? O ne ki ya öyle? Tamam, patates, tavuk falan bir sürü bir şey var. Bir de ortada çikolata mı var acaba ya? Umarım çikolatadır. Ya da umarım çikolata değildir de köfte falandır. Gerçi çok çikolataya benziyor. Iıı, bu nasıl bir fotoğraf ya? Şu an ağzımın tadı var ya bak, iğrenç oldu. Diş macunuyla yemek, ekmek nasıl yan yana gelebilir ya? Diş macunundan sonra su bile içilmiyor yani, ekmek nasıl yensin? Oo, piramitler. Orada birisi var ya. Ee, piramitlere tırmanmak yasal mı yoksa yasak mı? Bence yasak olması lazım çünkü her önüne gelen piramitlere çıkarsa işimiz var yani. Bayağı da çıkmış. Kimse durdurmadı mı ya bunu? Hala gidiyor. Gerçi bir milyon tane basamak çıkmış. Artık çıkamıyor yani. Oraya çıkıp ne yapacaksın? Rocky gibi Rocky diye bağıracaksın mı? Acaba yukarıda ne var? Ya da neden polis falan gelmedi ya? Çıktı çünkü. Tamam, içecek, gazoz. Evet. Bu arada altta hamur var değil mi ya? Şeker mi, un mu bu ne? Saçma sapan bir şey izleyeceğiz yine. Soya sosu olduğunu tahmin ettim şu an. Peynir. Hı. Sonrasında ne çıkacak bunun? E, fırına vermiş bir de. Geldi. Şimdi hamurlu, gazozlu, soya soslu, peynirli bir şey. Abi yeme ne olur, görüntüsünde bile meymenet yok ya. <laughs> Hiç güzel de görünmüyor ki. Şuna bak. Böyle silikon gibi bir durumu var bunun ya. Karlı ortamda ne de güzel çadırınız varmış ya. Vay, içeride adam suya girmiş, balık tutmuş, ısıtıcı var. Bu nasıl ortam ya? Abi o suya niye giriyorsun? Donmuyorsunuz mu? Yine balık yakalamış. Bu nasıl bir balıkçılık ben anlamadım yani. Ortamı kurmuşlar öyle havuz gibi takılıyorlar, bir de balık tutuyorlar. Konserve açacağını böyle içecekleri açmak için kullanan başka kim var? Sen mi varsın abla? Neden böyle bir şey yapıyorsunuz? Konserve açacağıyla yani açamazsın diyemeyiz. Öyle bir kural da yok ama açma yani. Ne gerek vardı?
Gerçi öyle içmek de bir hoşuma gidebilir ama hiç uğraşacağım bir şey değil. Günün sonunda donutlara ne oluyor? Çöpe gidiyor. Al işte. Abi neden çöpe gidiyor bu yenmeyen şeyler ya? Bunları dağıtmak çok mu zor? Şuna bak güzelim. Hepsi de yenir yani. Ben şu an hepsini canım çekti. Ayrıca sabah yapılmış, akşam dağıtılır. Yani bir insan bunu tüketebilir. Çok canım çekti. Aşırı sinirlendim ya. Ne kadar güzel donutlar gitti öyle. Yenmeyen şeyleri çöpe atmayın. Dağıtın yani. İnsanlara bedava deseniz gelir alırlar zaten. Abla ne var ağzında? Kedi bakıyor. Dalacak şimdi içeri. <laughs> İçeri giriyor. Hayır ya. <laughs> Ben mesela şekerin ağzımın içine girmesini istemem. Ne var ya? Aa, patiyi de soktu. Bu kadar yakınlaşmak istemiyorum. Evet gençler, bu videonun daha sonuna geldik. İzlerken insanı suçlu hissettiren TikTok'lara baktık. Eğer izlerken eğlendiyseniz aşağıdaki abone ol tuşundan beleş bir şekilde ailemize katılmayı ve onun yanında bir tane like tuşu var ya, onu paramparça etmeyi unutmayın. Abone olmayan kalmasın. Şimdi şu videolardan devam edebilirsiniz. Ben kaçtım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.